Beyler, buraya yeni okul açılmış. Gidelim kaydolalım da bari birazcık cahillikten kurtulak.
Yani bence de burada hayvan it gibi durmaktan canım sıkıldı. Biz telefona bakmasaydık bir bok olmazdı da gidelim bence.
Zaten sabahtan beri güvenlik gebertiyorum, bıktım artık. Gidelim birazcık okumaya. Uy, okulun koridorları da ne kadar da kaliteliymiş ha. Vallahi beğendim.
Oğlum öyle deme lan, belki okulda kötü biter vardır. Tövbe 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 tövbe. Kululat. Ya bari saçmalıyorsun ama. Oğlum tatma.
Hoca nerede lan? Tövbe estağfurullah. Frank, hoca nerede lan, sen biliyorsundur.
Hacı vallahi hoca Hacı vallahi ben de bilmiyorum. Müdür dedi ki siz buraya kaçın. Sizin hocanız daha seçilmedi. Hoca sizi birinci sezon birinci, ikinci bölümde seçecekmiş. Ona göre. Sence hocanın adı...
Oğlum tamam tamam. Hocanın adı...
Buyurun buyurun oğlum buyurun.
Lü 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 lü.
Çıkın lan itler, zil çaldı.
Lü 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 lü.
İşte öyle Springtrap ya. Bana çok bulaşıyorlar.
Oğlum tabi bulaşıyorlar. Bir 20 santim misin? Tövbe.
Oğlum hayırdır lan?
Oğlum sana hayırdır lan?
Oğlum sen kimsin lan?
Hayır oğlum, küçücük kıza mı karışıyorsun? Sen gelin bana bulaşın. Neyse, ben bıçağımı bilemeye gidiyorum.
Galiba altıma sıçtım. Oğlum Springtrap bak seni sopamla döverim. Mahmut ve Akbini çağırırım. Ananı ağlatırım.
Oğlum hayırdır lan, sen sokakta iki kişi çağırdım mı hemen ağzını kırarım ha. Gideyim Bonnie Fox'u çıkar falan çağırırım, ağzını kırarız.
Oğlum hayırdır lan?
Oğlum hayırdır hayırdır lan.
Gel lan teke teke gel lan. Gel Gel lan bıçağı çıkar lan.
Tamam lan tamam.
Arkadaşlar durun. Benim için kavga etmem. Ne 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 ne.
Ya lan boks senin için kavga ediyor tövbe. Na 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 na.
Ne
Lan ne ara değişti ses?
Oğlum sen miydin bize karışan ha?
Efendim ne yapacaksın lan?
Oğlum bir daha karıştığını görmeyeceğim. Ağzına sıçarım senin ha.
Kim kimi ağzına sıçıyormuş görürüz o zaman.
Gel gel gel.
Gel gel gel. Her zaman geri dönemini öldüremezsin.
I always come back.